Aile hekiminize aşı geldiği zaman, aşı vakti geldiği zaman çok fazla da geciktirmeden, hani hafta sonu gelir ya da ateşlidir ya da huysuzdur, hani birkaç gün beklenebilir ama aile hekiminizden randevu alayım. Bakın ne güzel odalar, steril odalar yapılmış, randevu şeklinde alınıyor. Öncesi ve sonrası da sterilize ediliyor. Aşınızı mutlaka yaptırın. Belki o rutin olan diğer kontrolleri belki bu dönem belki bir ay geciktirebiliriz ama aşıyı geciktirmemeliyiz. Mutlaka aşımızı olalım çocuk hekimi ya da aile hekimimiz tarafından.
Evet.
Bu bizler için çok önemli.
Evet. E, şimdi hocam e, mevsim itibariyle artık e, pazartesi itibariyle Haziran ayına giriyoruz. Aslında yaz mevsimi başlıyor fakat havalar biraz daha serin gidiyor. Dolayısıyla mevsimsel grip, e, alerji bunlar hali hazırda yine devam ediyor diyebiliriz. E, koronavirüsle bunu e, hep soruyorum ama tekrar etmek babında nasıl ayırt edeceğiz? E, biraz daha neye dikkat edeceğiz? E, bunu da sizden duyalım. Sonra aşı çalışmalarını konuşalım. Aşıya biraz ara verelim hocam. Buyurun.
Hemen söyleyeyim. Tabii bu, ben açıkçası yağmur yağdığı zaman seviniyorum. Niye seviniyorum? Hani hep derler ya, yağmur berekettir, toprağa can verir.
Evet.
Ama virüsler için de öyledir. Tabii koronavirüsle ilgili bir çalışma yok, bilmiyoruz ama yağmur yağdığı zaman tabii yer çekimi daha da hızlanıyor. Virüslerin aşağı doğru inmesinde daha da hızlanma olabiliyor. Bu nedenle o bulaştırıcılık bir nebze düşebiliyor yağmur olaylarında. Ama yağmur olmayıp tamamen öyle e, nem öyle olan ortamlarda virüs onları da çok seviyor. Ama yağmur yağdığı zaman tabii nem de e, toparlıyor, hava da toparlıyor. Biz daha rahat nefes alabiliyoruz ama virüsler için tabii kötü bir olay, yağmur olayı. Tabii grip bu dönemde özellikle alerji olayları ve grip olayları e, çokça e, geliyor karşımıza. Hani neredeyse gripimiz var ya da soğuk algınlığımız var ya da alerjimiz var. Öksürüğümüz geliyor ama öksüremiyoruz da açıkçası kimsenin önünde. Çünkü bir korku da var. Öksürdüğüm zaman